Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Doğa Giray'ın gerçek yüzünü ne zaman öğrenecek? Fatih tabii ki de bu işin üstüne düşüyor. Bakalım arkadaşlar, Doğa Fatih'e inanacak mı? Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Doğa Giray'ın yüzünü öğrense de arkadaşlar çok geç olacak. Çünkü Doğa Giray'dan hamile kalacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Doğa'yı daha zor günler bekliyor diyebiliriz. Dizimize ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Doğa ile Fatih'i tekrardan bir arada görmek istiyor musunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi dizimize ait yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir dizi. Umuyoruz ki uzun yıllar devam eder. Dizimizin reytingleri de gayet iyi durumda. Sezona başladığından beri reytingler üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.